Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli OMİX X altı yüz. Müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. Cihazımızı ilk önce kapalı konuma getiriyoruz. Cihaz kapandıktan yaklaşık bir on saniye sonra işleme başlayacağız arkadaşlar. Hard reset yöntemiyle cihazımızın şifresini kıracağız. Ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşunu birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. Küçük yazılarla arkadaşlar Recovery, Fastboot ve normal mod karşımıza geliyor. Ses yükseltme tuşuyla hareket edip Recovery bölümünün üzerine geliyoruz. Cihazımızın ses kısma tuşuyla onay veriyoruz. Cihazımız komut yok sekmesine geliyor. Arkadaşlar cihazımız hard reset modülüne geldi. Ses kısma tuşuyla hareket edip Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrardan Factory Data Reset bölümüne geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Cihazımızın sıfırlama işlemi başlamıştır. Reboot System Now yapıyoruz ve cihazımızı sıfırlıyoruz arkadaşlar. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Bu bölümü atlayabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık uzun sürebilir.
Cihazımız açıldı. Şifresi kırılmıştır arkadaşlar. Cihazımızın şifresini bu şekilde kırabilirsiniz. Başlat seçeneğiyle cihazımızın kurulumunu yapacağız. OMİX X altı yüz şifre kırma işlemi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın.